Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Her zaman olduğu gibi herkesi ekranları başına davet ediyoruz. Evet, bugünkü konuğumuz diş hekimi, doçent doktor Sayın Emre İriboz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ben diş hekimi Emre İriboz, Marmara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde öğretim üyesiyim, endodonti Anabilim Dalı'nda. Doçent doktor olarak görev yapmaktayım. Kısaca böyle.
Evet. Üniversiteniz hakkında biraz bilgi rica edebilir miyiz?
Tabii ki Marmara Üniversitesi köklü bir üniversite. 1962 yılından beri hizmet vermekte. 2015 yılına kadar Nişantaşı kampüsünde hizmet vermekteydi. 2015'ten bu yana Başıbüyük kampüsünde hizmet veriyoruz. Orası çok daha büyük. 20.000 metrekare alan üzerine kurulu işte ofis, klinik ve odalardan oluşan 3 ayrı blok halinde hizmet veriyor. 300 küsur ünitemiz mevcut. Bunları derleyip toplayınca aslında Avrupa'nın neredeyse en iyi fakültelerinden biri haline geldik, sadece Türkiye'nin değil. Bu yüzden uzmanlık öğrencileri olsun, normal öğrencilerimiz olsun, lisans öğrencilerimiz olsun sıklıkla tercih ettiği bir üniversitede hizmet veriyoruz. Ben de bu ailenin bir parçası olmaktan çok memnunum. Tabiri caizse doğma büyüme Marmaralıyım diyebilirim. Hem öğrenciliğim hem asistanlığım hem öğretim üyeliğim orada devam etti ve ediyor hatta halihazırda.
Evet. Neden bu işi seçtiniz?
Çok klasik olacak belki ama biraz baba mesleği. Tabii tek başına yetmiyor ama hani oradan göre göre illaki bir ilgi başladı. Biraz da kendi yapımdan dolayı ben yeni insanlar tanıyayım, insanlara yardımcı olayım, işte varsa sorunlarını gidereyim tarzı bir insanım. Bu tür şeyleri seviyorum. Diş hekimliği de buna çok müsait. Sonuçta belli bir sorunla size geliyorlar. Bir sürü farklı karakterle karşılaşıyorsunuz. Bunların sorunlarını gidermek güzel bir duygu oluyor. Hatta kendi uzmanlığım kanal tedavisi, endodonti daha da buna yatkın. Sonuçta orada da hastalar ağrıyla size, sıkıntılarla geliyor. Tabii bunları gidermek, memnun bırakmak hoş bir duygu. O yüzden tercih ettiğim bir meslek oldu.
Uzmanlığınız hakkında detaylı bilgi rica edeceğiz sizden.
Ki endodonti ya da Türkçesi işte kanal tedavisi dediğimiz bir branş. Artık hani tıpta olduğu gibi diş hekimliğinde de 8-9 tane ayrı branş var, uzmanlık var. Bunlardan bir tanesi. Nedir diye kısaca anlatırsak, ağzımızda dişler iki bölümden oluşuyor. Ağız içinde gördüğümüz kısım kron, çene kemiği içinde kalan kısım da kök olarak geçiyor. Bu kökün içinde sinirlerin bulunduğu kanallar var. Adı zaten oradan geliyor, kanal tedavisi şeklinde. Çeşitli sebeplerden dolayı bu kökün etrafında ya da bu sinirde bir enflamasyon olduğunda biz devreye giriyoruz. Kanal tedavisiyle işte tek ya da çoklu seanslarla duruma göre değişiyor. Çürük mü, travma mı, apse mi, sebebi her neyse giderip bu şekilde hastaların memnuniyetini sağlamaya çalışıyoruz.
Evet.
Peki her işte olduğu gibi sizin işinizde insan ağırlıklı olduğu için daha büyük zorluklar vardır.
Hı hı. Hı hı.
Bir de diş, herkes korkar, değil mi?
Hı hı.
Çok kişi korkar.
Kesinlikle.
Bu zorluklardan bahsedelim mi?
Yani kimse rahat oturmuyor koltuğa. Onu bilsin seyircilerimiz de hepimiz. Ya en primer zorluğu sonuçta insanla uğraşıyoruz. Yani bin bir türlü insan var. Hani biz standart olarak bir tedavi yapsak da en iyi işimizi yapsak da bunu beğendiremediğimiz durumlarla da karşılaşıyoruz. Tersi geçerli. Kimi zaman bizim içimize sinmiyor, hasta çok memnun kalıyor. Tedavi bazı dışında davranışsal olarak da zorluklar yaşıyoruz. Çünkü kimse bir değil, herkese aynı davranamıyorsunuz. Bir şekilde kendinizi modifiye etmeniz gereken durumlar oluyor.
Hı hı.
O yüzden hakikaten en büyük zorluğu insanla uğraşmak sonuçta. Yani onun dışında meslek zor. Tabii hem fiziksel olarak hem de bu tür işte mental olarak zorluklarıyla beraber klasik ama belki çok sevmeden yapılmayacak bir meslek. Tabii bu her meslek grubu, hatta insanla uğraşan her meslek grubu için geçerli ama sevmeden yapılacak gibi değil açıkçası. Ama onun dışında dediğim gibi yani insanlarla uğraşmak kısmı zor. Bir de sonuçta memnun etmek gerekiyor.
Evet.
Memnun ayrılmaları gerekiyor. Tamam, benim branşım belki kanal tedavisi ama diş deyince aslında estetik olarak da çok şey ön plana çıkıyor ve estetik bir kaygıyı gidermek, o konuda hastaları tatmin etmek zor bir süreç tabii ki.
Evet. Keyifli yanları da vardır ama değil mi bütün bu zorluklara rağmen?
Olmaz mı? Tabii ki. Aslında aynı şekilde cevap vereceğim. Yine insanla uğraşmak. Demin dediğim gibi kendi yapımdan dolayı ben bunu sevdiğim için yeni insan tanıyayım, işte sorunlarını gidereyim vesaire. Aslında bunu sevdiğiniz zaman mesleği, bu işi, bu insanla uğraşma kısmı tam tersi keyifli gelmeye başlıyor. Hani işte hangi hastayla nasıl davranayım, işte tedavisini nasıl yönlendireyim kısmı biraz da heyecan katıyor mesleğe. Çeşitlilik katıyor. Biraz da şunu sağlıyor. Planlamada varyasyonu oluşturuyor. Yani kendimizi bu şekilde de geliştiriyor oluyoruz aslında.
Hı hı.
Ama diğer en büyük keyifli yanı tabii dediğim gibi hastanın mutlu mesut ayrılması, maddi manevi sizi tatmin etmesi yeri geldiğinde. Hatta öyle anlar oluyor ki manevi tatmini çok daha büyük huzur veriyor insana. İşte bir güzel sözü, bir işte olayı, yapılan işi takdir ettiğini göstermesi hoş bir duygu. Bunların karşılığını almak da hani o klinikte iyi geliyor, güzel bir duygu oluyor.
Evet. Peki malum süreç, pandemi sürecinde COVID-19'a bağlı zorluklar yaşadınız mı hocam?
Hı. Hı hı. Tabii ki yaşadık, yaşamaz mıyız? Her sektör yaşadığı gibi bizler de etkilendik. Hatta özellikle sağlık sektörü çok etkilendi.
Çok.
Diş hekimliğinde de şu sebepten dolayı sıkıntılar oldu. Biz uzun dönem, yani hem dışarıdaki klinikler hem fakültemiz olsun acil müdahale sadece uyguladık. Rutin tedavilerden kaçındık bulaş riskinden dolayı. Burada en büyük sıkıntı şuydu, aerosol dediğimiz bir faktör var bizim mesleğimizde.
Katı ve sıvıların gaz ortamda çözünmesi ve havada asılı kalması anlamına geliyor bu. Bizim de çalıştığımız aletler ağız içinde tükrüğü, işte oradaki ne bileyim bakterileri, artıkları böyle havalandırdığı için solunum yoluyla bunların haliyle de Covid-19'un bulaş riski çok yüksek oluyor. Yani hali hazırda halen bu risk var ama hani tedbirler çok daha ilerledi, arttırıldı ve rutin tedaviler genelde başlandı yavaş yavaş. Ama bu sebepten dolayı ciddi etkilendi. Tabii genel olarak hastalarımız da mağdur durumda kaldı. Tedaviler yarım kaldı. Acil tedaviler yine yapılıyordu ama eski sıklığında gitmiyordu vesaire. Ama işte hastalarımızın iyiliği ya da çapraz enfeksiyon olmaması açısından hani diyelim biz taşıyıcı oluruz, başka hastada sıkıntı olur vesaire. Maalesef bir durdurmak zorunda kaldık tedavileri. Şu an biraz daha rutin olarak başladık bakalım.
Evet. Peki, diş hekimliğini ve uzmanlığı izleyenlere önerir misiniz?
Ya ben işimi çok sevdiğim için, hatta uzmanlığımı da çok sevdiğim için açıkçası öneririm. Çünkü avantaj ve dezavantajı çok fazla bir meslek. En büyük avantajlarından biri mesela tıpla kıyaslandığında tıpta doktorluğu bitirdiğimiz zaman, eğitim bittiği zaman bir uzmanlık yapılmak zorunda oluyor. Bizde biraz tercih. Yani diş hekimliğini bitirir bitirmez çıkıp dışarıda bir klinik açıp çalışılabiliyor. Ama tabii günümüzde hastalarımız, işte halkımız çok bilinçlendiği için bir uzmanlık yapılması çok daha elzem hale geldi. Çünkü artık standart bir diş hekimine gitmekten ziyade hastalarımız hangi işle ilgili sıkıntısı varsa işte o konunun uzmanını bir bulayım, işte o konuda hatta işte titresi olan işte doçent ya da profesör birini bulayım gibi yönlenmelere başladılar. O yüzden diş hekimliği seçecekse de izleyenlerimiz uzmanlık seçmelerini, özellikle bir yöne, bir dala doğru yönelmelerini ben tavsiye ederim. Onun dışında hani bu meslekle ilgili zorluğundan bahsettik. Mutlaka hani hobiler edinmelerini ve hani bu stresli kısmı hobiler vasıtasıyla da dengeleyip işte biraz rahatlamalarını tavsiye ederim tabii ki.
Evet. Peki, son olarak sizi izleyenlere söylemek istedikleriniz nelerdir?
Aslında kısaca bahsettim ama en önemlisi mesleği sevmek. Diş hekimliği, hatta uzmanlığın her dalı için geçerli, bu sevmeden yapılmayan bir durum maalesef. Ama her iş için geçerli, her ne yapıyorsanız bunu severek yapın. Hatta buna yöneleceğiniz yaşlarda da severek yapacağınızı tahmin ettiğiniz, bildiğiniz bir işe yönelmeniz bence çok önemli. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederim.
Biz de çok teşekkür ediyoruz katılımınız için ve vermiş olduğunuz bu kıymetli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Teşekkürler.
Sağ olun. Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, diş hekimi doçent doktor Sayın Emre İriboz konuğumuz oldu. Hoşça kalın.